Arkadaşlar selamlar, saygılar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Skor Analiz kanalıma. Bu videomda değerli dostlar sizlere MS 1.5 gol üstü taktiğini arkadaşlar göstereceğim. Birçok maçta %80 arkadaşlar %90 başarı sağlıyoruz. Çoğunlukla MS 1.5 gol üstlerini zaten o şekilde ben sizlere veriyorum. Arkadaşlar emin olun bu şekilde paranızı katlarsınız. Bugün verdiğim maçları ufaktan değerlendirin değerli dostlar. Şampiyonlar Ligi her zaman risklidir arkadaşlar. Grup maçları herhalde son maçları puanla adam bir gol atsa mesela üstüne yatacak şekilde bitecek bir maçlar. Onun için açıkçası hafta sonuna kadar ufaktan gitmenizi öneriyorum. Kasalarınızı hafta sonunda saklayın. Hafta sonu çok güzel geçti. Bugün de emin olun kazanç sağlarız arkadaşlar. Dün zaten bu maçlardan Trabzonspor'dan, Kayseri'den arkadaşlar Hellas Verona'dan kazandık değerli dostlar. Onun için ufaktan gitmenizi tavsiye ediyorum. Eyüpspor Samsunspor maçına da 3.5 gol üstü ben arkadaşlar grupta vermiştim. Maç görüyorsunuz ki 2 bitti. Kazanmaya kazandırmaya devam ediyoruz değerli dostlar. Çok da güzel kazanç sağlıyoruz. Önemli olan arkadaşlar benim sizlerden bir arkadaşlar beklentim yok arkadaşlar. Yani para konusunda yok, şey yapın edin yok arkadaşlar. Sizler sadece videomuza emeğe saygı açısından like atmanız, bu yaptığımız emeğe saygı kardeşlerim çerçevesinde bir like atmanız, kanalımıza da abone olmayan dostlarımızı da kanalımıza bekliyorum. Takip etmeniz bizler için yeterli. Bizleri yukarılara çıkarmanız yeterli değerli dostlar. Önemli olan bu like'larınız, destekleriniz bizleri yukarılara çıkartır. Daha çok kardeşlerimiz videolarımızı görüp arkadaşlar bizlerden destek alır, bizlerden kazanır. Daha çok, daha güzel yerlere gelirler. Emin olun daha çok bu iddiadan paralarını kaldırıp gidebilirler arkadaşlar. Şimdi oranlar yönünden arkadaşlar açtığınız baktığınız mesela bir maçın Kayserispor Göztepe mesela oranlara baktığınız arkadaşlar son bir saat ya da herhangi bir son bir saat bakmanız daha önemli benim için. Baktığınız arkadaşlar 0.5 alt her zaman 0.5 alt bizler için önemli arkadaşlar. Bu alt kısmı görmeniz yeterli. Bu bazen maçlara 0.5 alt açılmıyor. O diyor ki yani iddia diyor ki bize bu maçta bir gol var. Nettir arkadaşlar. Onun için kaçırmayın. 0.5 alt açık arkadaşlar 5 oran. Bu oran 4 ve 4'ün katları üzerinde olacak. 8, 9, 10, yani 6, 5, 5 de zaten kabul. 4 de 4.90, 4.60 yani onlar da kabul eden. O şekilde oldu mu 1.5 gol üstü nettir. Zaten 3.5 gol altının oranıyla 1.5 gol üstünün arasına bakın arkadaşlar alt oran var. Normalde 3-4 oran oldu mu 1.5 gol üstü nettir arkadaşlar. Bakın maç 1-1 bitmiş. Zaten vermiştim.
Net bir şekilde. Trabzon Gaziantep maçı 2.5 gol söylemiştik. Neden? Bakın 0.5 altın oranı kaç açılmış? 5. 4'ün katı mı? Katı zaten. 1.5 gol üstün orana bakın 1.20. 4 3.5 altın orana bakın 1.26. Arada 6 oran var. 1.5 üst bitmiş arkadaşlar. 1.20 oranda çok değerli arkadaşlar. Bugün 1.20 1.20 oranı ekleyin arkadaşlar. 1.40 oran yapıyor kasa katlama. İki tane maçı bakın alın size kasa katlama maçı Süper Lig'den. Bu şekilde her hafta iki tane maç koysanız cebinize paranızı koyup iddiadan paranızı kurtarırsınız. Çok rahat bir şekilde paranızı bu şekilde kasanızı katlarsınız. Bakın 0.5 altına bakın 8 oran. 8.20. 1.5 gol üstüne bakın 1.20. Çok değerli arkadaşlar bakın. Ne demiştik? 3.5 gol altına oranı 1.23 1.20. Arada kaç oran var? 3 oran. Temiz arkadaşlar. 1.5 gol üstü. Alın çıkın, 2.5 gol üstü alabilirsiniz. Bakın 2.5 gol üstüden bitmiş. Çok fazla gol olmuş. Hellas oranı mesela arkadaşlar verdiğimiz maç. Verdiğimiz maçlardan gidelim. 3 tane zaten maç. Bakın ne dedik? 4'ün katlı yani 4.80 arkadaşlar. Çok rahat. 1.5 gol üstü oranına bakın arkadaşlar. 1.30'a yakın. 1.27 oran. Çok değerli. 3.5 altın oranına bakın 1.19. Arada arkadaşlar 8 oran var. Fazla zaten bunlara hiç bakmanıza gerek yok. Önemli olan bu 0.5 altın oranına bakmanız yeterli. 1.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Bazı maçlarda tabii ki gelmiyor ama genellikle arkadaşlar 0.5 altın açılmayan oranda bakın nettir. %90 başarı vardı. Bakın 1.5 gol üstüne ona bakın 1.17. Maç kaç etmiş? 3-1 bitmiş arkadaşlar. 2.5 gol üstü bile olmuş. Yani arkadaşlar dediğim üzere arkadaşlar açılmayan oranda %95 başarı var arkadaşlar. %95 0.5 alt açılmayan maçlarda. Açılan maçlarda da arkadaşlar %80 başarı çok nettir arkadaşlar. %80 arkadaşlar. Bunun kaidesini veriyorum. 0.5 altın oranı bakın 4.50. 1.5 gol üstü net arkadaşlar. Maç sonuçlu 1.17 oranı var arkadaşlar. Bu şekilde gitmenizi öneriyorum değerli dostlar. Emin olun 3-4 tane maç koysanız arada takır takır maçlarınızı götürürsünüz. Bakın 0.5'e altın oranı bile açılmamış. Ne diyor iddia bize? Bunda kardeşim bir gol olacak. Bakın 2 gol 3 gol bile olmuş. 1.5 gol üstüne bakın 1.30. 1.30'a kadar yakın be. Harika, 2 tane 3 tane bundan bulsunuz arkadaşlar. 3 tane arkadaşlar. Yaklaşık arkadaşlar 1.40 1.50 1.55 1.60 1.70 oran yaparsınız. 3 tane maç geçirirsiniz arkadaşlar. 100 liraya yazsanız 80 lira 90 lira bakın. Temiz arkadaşlar. Gece maçları, hele ki gece maçlarından bulun. Gece maçlarından alın arkadaşlar 3 tane maçınızı temiz. Bakın 4.70 oran açılmış. 1.5 gol üstüne kaç? 1.10 gelmiş arkadaşlar. Ya bu şekilde 1.5 gol üstü net arkadaşlar. Tabii ki bazı maçlarda gelmiyor. Bakın ne dedik, orana bakın. Orana çok değerli bir oran. Yani böyle oranlar MBS 3'lerde genelde bulunur arkadaşlar. 3 tane maç MBS 3'te bulsanız temiz bir şekilde götürürsünüz paranızı, bu şekilde kaldırırsınız değerli dostlarım.
Bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Emin olun. Güzel de sonuç alırsınız. Bakın 1.5 gol üstüne 1.17 0.56 4.50 arkadaşlar. Önemli olan burada maçları idrak etmeniz, bakmanız arkadaşlar. Oranlara bakmanız. Oranlar bize ne diyorsa oranların dili var arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde yani söylüyor maçın ne kadar bitecek, ne olacak, ne bitecek arkadaşlar. Söylüyor arkadaşlar. Bunda zaten Bayern Münih Dinamo Kiev maçına bakın açılmamış. 1.5 gol üstü net arkadaşlar. Bir oranı var zaten. 2.5 gol üstü bu maçı zaten söylemiştim. Benfica arkadaşlar Barcelona bakın 5.40. 1.5 gol üstü net arkadaşlar. 1.14 oranı var. Değerlendirin. Tavsiye ediyorum. Villarreal arkadaşlar 5.20 açılmış. 0.5 altın oranı 1.17. 1.5 gol üstü net arkadaşlar. Young Boys Atalanta arkadaşlar. Bakın 2.5 gol üstü oranına kadar düşükse arkadaşlar o şekilde bakın açılmamış bile 1.5 gol üstü net, 2.5 gol üstü net arkadaşlar. Yani açılmayan oranlar zaten bir gol adam diyor ki iddiada yani bu maçta bir gol var net. 1.5 gol üstü arkadaşlar. 1.5 gol üstü Lille Salzburg. Zor maçlar tabii ki ama bazen de gelmeyebiliyor tabii ki bu şans arkadaşlar. Her zaman da gelecek bir şey yok. 1.5 gol üstü arkadaşlar. Sevilla Wolfsburg arkadaşlar. En son maçta 1 bitmiş. Gollü geçecektir. Ya bu şekilde 3 tane maç bulsanız arkadaşlar 1.19 bakın. En son maçlar 4-0 bitmiş. Yani bu şekilde tahmin yaparsanız yürütürseniz çok rahat bir şekilde emin olun kazançlı çıkarsınız değerli dostlarım. Maç sonuçta 1.5 gol üstü tahminimiz bu şekilde arkadaşlar. 0.5 altın önemli arkadaşlar. Açılmaması daha çok önemli. Açılmaması arkadaşlar %90 başarı var. Açılırsa da %80 gerçekten emin olun maçlara göre çok rahat bir şekilde başarı sağlıyorsunuz. Başarı yüzdesi çok fazla bir şey. Bakın canlı mesela bu maç canlıydı. 1.5 gol üstü bakın 0.5 altı açılmamış. 1.5 gol üstü net arkadaşlar. Net. Netti. 1.26 bakın 2-0 olmuş dakika 63 daha yeni olmuş 6 dakika önce. Bakın canlı bir şekilde kanalda gösteriyorum. Daha ne olsun. Yani bu şekilde net bir şekilde temiz bir şekilde kazanabilirsiniz değerli dostlarım. MS 1.5 gol üstü taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Emeği saygı videomuzu durdurup bir like atmanız yeterli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan dostlarımızı da kanalımıza bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her gün videolarımdan haberdar olabilirsiniz değerli dostlar. Herkese yapacağı bahislerde bugün bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Fazla meyveler basmanızı önermiyorum değerli dostlar. Az ve öz gidin. Kazanızı bu şekilde katlayabilirsiniz. Herkese bol şanslar arkadaşlar tekrardan.